2015 Golf'ümüz anahtarlar.
Anahtar burada. Şurada.
Şurada, evet, görüyorum.
Çantama ulaşabilirsek yedek anahtar da çantamın içinde. Öyle bir salaklık yaptım.
Anahtarlar içinde kalmış. Açacağız maymuncuklarımızı. Gazi Osman Paşa Haseki Hastanesi'ndeyiz.
Yok, Sultan Gazi.
Sultan Gazi.
Hı.
Pardon. Şifre çözüldü. Şu an kilitleme yerine çözüldü. Açma yerine ya atlatma yapacağım ya da şifreleri okuyup tekrardan bu tarafa doğru döndürme yapacağım. Bakalım hangisini indireceğiz. Evet, yaklaşık 10-15 dakika uğraştık. Nihayetinde açıldı, gözünüz aydın. Evet, şu an şifre çözüldü. Ve hareketi yaptık. Şu an açılmadı. Evet, geçmiş olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, Golf 7 2015 model.
Ama ay, açsaydım kapamadım. Ben bir alayım da. Ben de alayım.
Diğer kapılar açılmadı muhtemelen. Hastanenin otoparkındayız. Motosikletimizle geldik. Maslak'tan Uğur Anahtar'a teşekkür ediyoruz. Bu işi bize pasladı. Yoğunluğu sebebiyle kendisi bakamadı müşterisi. Bize yapar mısın dedi, müsait misin dedi. Biz de geldik. Ve Golf 7'mizin kapısını maymuncukla açtık. Arkadaş anahtar işi biliyor. 0544 505 69 69.